Başla. Dön.
Allah. Bir daha olmaz ama. Olmuyor mu?
Hadi.
Çek sen elini.
Hayır, aklında kalanı yap. Dön, çevir. Aklında Yavuz'u çevir.
Yavuz çağır.
Yavuz'u çağır. Bakma Fatma.
Öne öne öne.
Yavuz izle, önce yap Fatma Nur. İzle Yavuz. Tamam. Dön önüne, dön önüne Yavuz. Yavuz.
Önüne dön. Dön Elif. Elif dön.
Ben.
Yavuz'a dön Yavuz'a.
Bana iyice bak.
Aynı hareketi sen de yapacaksın.
Hayır, öndekini yapacaksın. İzle, izle.
Oldu ama.
İzle Yavuz'u.
Yavuz.
Tamam, Ebrar'a yap. Ebrar'a yap Yavuz, Ebrar'a yap.
Ebrar'a göster Ebrar.
Ama video olmadı ki. Bu YouTube kurulur mu?
<laughs> Yarısı yok.
Tamam, ona geç.
Doğru.
Hadi sen ya.
Geçsene, ona yap. Çağır.
Ben yenilmek istiyorum.
Niye gamıcı ya?
Ay unuttum.
Pencere kodalıyım.
Hay bildiğin kadarını. Haydi. Yavuz bırak. Ya.
Pencere konu buraya.
Bu olmadı ki bence. Bence de bu olmadı.
Tamam, sen gördüğünü yap.
Ya. Ay köpek geldi.
Gördüğünü yap. Gördüğünü yap. Hadi.
Yavaş.
Anne ben korkuyorum.
İzle sen onu Hasan, onu izle.
Nasıl bir köpek yanında dikkat gördüm.
Yap Fatma. Evet, devam et. Tamam, şimdi sen yap Hasan. Sen yap Hasan. Evet. Tamam, bekleyin şimdi.